Cacık tarifi. Yemeklerinizin yanına yakışacak mükemmel bir içecek tarifiyle karşınızdayım. Malzemeler: üç su bardağı yoğurt, iki su bardağı soğuk su, iki çay kaşığı tuz, bir tane salatalık. Salatalığı küçük küçük doğruyoruz. Doğradığımız salatalıkları ekliyoruz. Buz ekliyoruz. İsteğe bağlı sarımsak ekleyebilirsiniz. Bir diş sarımsak. Cacığımız hazır, servis edebilirsiniz. Deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.